Şimdi hayatımızda duygusal bir sözleşme ya da anlaşma yaptığımız birine enerjisel olarak bağlandığımız bir örnekten ya da bizi aynı gerçeklikte saplanıp bırakan deneyimlere dayalı duygusal bir bağdan bahsedelim. Çünkü her gün başka bir kişiyle aynı duyguyu paylaşıyorsak ve bu duyguyu an be an yeniden teyit ediyorsak, duygular hareket halindeki enerji ise o zaman enerjimiz bir önceki günle aynıdır, bir başkasına bağlıdır. Her şey mevcut haliyle kalır çünkü enerji aynıdır ve sanki aynı enerji parçacıklarıymış gibi frekans ve enerjiden oluşan gerçeklik de tamamen aynı kalır. Organik zekaya hoş geldiniz. Çocuklarını tek başına yetiştirmek için zaman harcayan bir çalışanım var. yirmi iki yaşında bir kızı ve on sekiz yaşında bir oğlu var. Birkaç yıl önce boşanmış ve eski kocası işini kaybettiği için son iki buçuk yıldır çocukları için nafaka alamamış. Eski kocasının çocukları için nafaka ödemesini sağlamak için her şeyi denemiş. Esasen çocuklarına tek başına bakıyordu. Devlet kurumlarını, avukatları, mektupları, telefon görüşmelerini, e-postaları, her şeyi denedi. Hatta çocuklarının babalarını arayıp bir tür maddi destek için yalvarmalarını bile sağlamıştı. Atölye çalışmalarımdan birinde seminerdeydik ve normalde bir meditasyona girdiğimizde herkesle ilgilenildiğinden emin olmak için zaman zaman yanımda durur. Ama bu özel grup çok incelikliydi. Bu yüzden ona neden oturup meditasyonu sen yapmıyorsun demiştim. Hayatımızdaki farklı insanlara duygusal olarak bağlı olmaktan söz ediyorduk ve bu insanları sahip olduğumuz bir bağımlılığı yeniden doğrulamak için kullanıyoruz ve şu anki durumumuzu oluşturanın onlar olduğunu düşünüyoruz. Ancak onları gerçekliğimizi aynı tutmak için kullanıyoruz. O da bu anlayışla mücadele etti ve hayatta kalma duygusuna bağımlı olduğu sürece bencil bir ego olarak yaşadığını fark etti. Ve eğer bu enerjiyi özgürleştirebilir, affedebilir, bırakabilir ve artık ilişkisine enerjisel olarak aynı şekilde tutunmazsa enerjiyi serbest bırakacak ve muhtemelen ortaya çıkacak başka bir sonuç olacaktı. Ve böylece meditasyonda o duyguyu tanımaya başladı. Onu teslim etti. Belirli şekillerde düşünmeyeceğini, belirli şekillerde davranmayacağını, başka duygular hissetmeyeceğini netleştirdi. Kocasını ve kendisini serbest bırakma seçimini yaptı. Çünkü bu yargılama, kızgınlık ve nefret duyguları aslında gelecekteki bir zamanda hastalanmasına ve gerçekliğin aynı kalmasına neden olabilecek aynı genleri işaret ediyordu. Böylece gerçekten teslim oldu ve meditasyonun ortasında ona baktığımda yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Yüzünde kocaman bir gülümseme vardı ve bir şeyi özgür bıraktığını biliyordum. Meditasyonun ikinci yarısında ona sorduğumda aslında gruptan kendilerine kim olmak istediklerini ve hayatlarını nasıl yaşamak istediklerini hatırlatmalarını ve yeni bir varoluş haline geçmelerini istemiştim.
Yeni bir varoluş hali yeni bir kişiliktir ve yeni bir kişilik yeni bir kişisel gerçeklik yaratır. Onlar bu varoluş durumuna geçtiklerinde şimdi bir kuantum gözlemcisi olarak ne istiyorsun? Hadi o resimlerin gelmesine ve kaderi gözlemlemesine izin verin ve o resimlerin olasılık dalgalarının hayatınızda bir olay veya deneyim olarak adlandırılan parçacıklara çökmesine neden olmasına izin verin. Ve bu yeni varoluş durumuna geçtiğinde artık kızgınlık, nefret, yargılama ile yaşamıyordu. Neşe, serbestlik ve özgürlük hissediyordu. Ve kendini o kadar iyi hissediyordu ki odağının bolluk olduğunu biliyordu. Ama sadece kendisi için bolluk istemiyordu. O kadar harika hissediyordu ki odadaki herkes için bolluk istiyordu. Bencil olmaktan özverili olmaya geçmişti. Egosunu, önemli biri olmayı bir kenara bırakmıştı ve hiç kimse oldu. Ve bunu yaptığı anda mevcut enerjiyi gelecekteki kaderini yaratmak için kullandı. İki gün içinde etkinliğimizi tamamladık ve birlikte eve döndük. İki gün içinde eski kocası o salı sabahı ona bir mail gönderdi ve ona borçlu olduğu nafaka parasının tamamını on bir bin dolardan fazlasını ödeyeceğini ve bu parayı o gün banka hesabına yatıracağını söyledi. Bu deneyim onu o kadar şaşırttı ki hiç beklemediği bir şekilde gerçekleşmişti ve hayatında yeni bir deneyim yaşadığında herkesin söylediği şeyi söylemişti. Buna inanamıyorum. Bu iyiye işaret çünkü insanların hayatlarında gerçekleşen mucizelerle ilgili aldığımız tüm mailler daima şu cümleyle başlıyor. Buna inanamayacaksınız. Olayın beklenmedik bir şekilde gerçekleştiği noktaya geldiğinizde bu normal bir tepkidir. O da buna inanamıyorum demişti ve çok kısa bir sürede aynı gün içerisinde hesabına on bir bin dolardan fazla para yatırıldı. Artık eski kocasına yargı, kızgınlık ve nefrete, suçluluk, utanç ve değersizlik duygularına bağlı değildi. Böylece bu duygusal sözleşmenin bağını kopardı ve enerjiyi özgürleştirdi ve eski eşine doğru olanı yapması için enerjisel olarak izin verdi. Kendisine de gerçekliği artık bir gün önceki gibi dondurulmuş halde tutmaması için izin verdi. Ve ardından bu enerji kendisini yeni bir talih, yepyeni bir zaman çizgisi olarak yeniden düzenledi.